Bir ıslıkla sen, bir ıslıkla sen çal, bir ıslıkla sen.
Olarak bugünün mimarı Cumhuriyet Halk Partisi Eyüp İlçe Başkanı Doktor Ahmet Kartal
Değerli Genel Sekreterim, değerli milletvekillerim, değerli Eyüplüler, değerli basın mensupları, bugün burada toplanma nedenimiz, bugün burada toplanma nedenimiz bir haksızlığa, adaletsizliğe, bir zalimliğe, bir vicdansızlığa hep birlikte tanıklık edeceğiz, şahitlik edeceğiz. Değerli basın mensupları, yine bugün burada bulunma nedenimiz, her şey, her şeyle çok açık olan, çok net olan, güneş ışığında olan A K P zihniyetini, A K P'nin hırsızlık anlayışını suçüstü atacağız. Hep birlikte yakalayacağız. Şöyle ki basın mensupları, karşıda gördüğünüz arazi vakıf arazisidir. Vakıf Müdürlüğü, Vakıf Genel Müdürlüğü bu araziyi bir şartla, bir şerefle Eyüp Belediyesi'ne devreder. O şart, o şerh, bu arazi Eyüp halkının kullanacağı bir otopark ve halk pazarı olarak kullanılacak. Değerli basın mensupları, buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Günün birinde yolsuz A K P Belediye Başkanı burayı yandaş bir şirkete satıyor. Bu yandaş şirket kimdir? Kimin şirketidir? Sarıyer'de A K P'li bir meclis üyesinin şirketidir. Bu şirketin adı Bir Cevahir'dir. Değerli basın mensupları, dikkatinizi şuraya da çekmek istiyorum. Bu arsa, bu arsa altı yüz, altı yüz dokuz yüz metrekaredir.
Yağmur yağdığı için tamamen
Bu arsa bu cevahir şirkete az geldiği için yol alanı, dere alanı ve yeşil alan imara açılarak iki bin yüz metrekarelik bir yer daha tekrar bu cevahir şirkete satılıyor. Ve bu cevahir şirketin şu andaki alanı dokuz bin metrekaredir. Buraya kadar her şeyi kılıfını buldurdular. Değerli basın mensupları, değerli basın mensupları, burasını alışveriş merkezi yapmak üzere üç kez plan değiştirdiler. Birinci planda, imar planında dere bandını yirmi beş metre çekmeleri gerekiyordu ve çektiler. Sonradan plan değişikliği yaparak bu yirmi beş metreyi on iki metreye indirdiler. Sonra bir daha plan değişikliği yaparak on metreye kadar indirdiler. Dikkatinizi çekiyorum. Burada on metrede yok. Değerli basın mensupları, burada on metrede yok. Bu vicdansız, bu rantçı anlayış, her şey göz önünde. İşte gördüğünüz şu binaların hepsi A K P'nin burada ar damarına çatladı.
Bravo.
Hep birlikte görüyoruz.
Bravo.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri gerek belediye meclisi, Eyüp Belediye Meclisi'nde, gerekse Anayasa Meclisi'nde her türlü itirazlarını yaptılar ama maalesef başarılı olamadılar. Buradaki halkımız, buradaki vatandaşımız bütün itirazlarını yaptılar ama maalesef bugün bütün devlet kurumlarının kapıları bu yiğit Vatandaşlarımıza kapandı. Bu yiğit vatandaşlarımıza kapandı. Değerli basın mensupları, ben basının ve medyanın hayatın her anında, her alanında çok etkili olduğunu, çok önemli olduğunu biliyorum. Ama burada, burada da dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben yıllarca burada hekimlik yaptım. Yıllarca. Hekimlik onuruma yakışır bir hekimlik yaptım. Buradaki vatandaş bana şunu söylüyor. Evet, Allah sonra hastamı size teslim. Değerli basın mensupları, bu bugün sizin için söylenebilir. Devletin kapıları ve siz açabilirsiniz tekrar bu insanlarımıza. Bizim amacımız, bizim amacımız razı vermek değildir. Bizim amacımız
Köylüler, Sayın Milletvekillerimiz, otuz bir on iki iki bin on iki aşağı yukarı on iki on üç tane televizyonda bu yayınlandı. Hiç kimse beni bugüne kadar aramadı. Müdür ablamız, sayın hocamız beni aradılar ve ne dediler biliyor musunuz? Yüzüm düşmüş, omuzlarım düşmüş, yalnız kalmışım.
Bravo! Bravo!
Sayın Komisyon Başkanı, senin yanındayım, canımla, malımla. Aynı sayın hocam aynı kelimeyi sarf etti. Yüzüm kalktı, omuzlarım kalktı.
Bravo! Bravo! Bravo!
Teşekkür ediyoruz. Bölge Milletvekilimiz Sayın Haluk Eyidoğan.
Herkese merhaba. Burada evi çatlayanlara büyük geçmiş olsun. Ama bunun hesabı sorulacaktır.
Bravo! Bravo!
A K P bu ustalık döneminde kendi söyledikleri, kendilerine yakıştırdıkları ustalık dönemi dedikleri bu dönemde en büyük Cumhuriyet tarihinin en büyük araziyi almasını, kent yağmasını yapıyor.
Rantçılıkta ustalaştı bunlar, rantçılıkta!
Dedikleri bütün yalanlar, yalanların nasıl orada olduğu buradaki örnekten belli. Kentsel dönüşüm yapıp deprem riskini azaltacağız diye diyenlere, belediye başkanına, Çevre Şehircilik Bakanı'na nasıl inanacaksınız? Karşınızda otuz metrelik çamurun üzerine bu binayı yapanlara, kazık çakanlara ve arkadaki binaları hasar verenlere, camiyi çatlatanlara,
Mafyasını çatlatanlara nasıl inanacaksınız? Bu yalanlara nasıl inanacaksınız?
İnanmayacağız artık, inanmayacağız.
Değerli yol arkadaşlarım, biz bugün vahşi kapitalizmin yoksulları, sahipsizleri, kimsesizleri nasıl ezdiğini karşısındaki binalarda görüyoruz. A K P'nin yarattığı ekonomik düzenin sembolü olan A V M'ler Eyüp'teki nadir kent meydanlarından birini yok ediyor. Ben buradan Erdoğan Bayraktar'a, Kadir Topbaş'a, Başbakan Erdoğan'a sesleniyorum.
İsmail Kavuncu'ya.
Yarattığınız düzen orada. Yarattığınız düzen orada. Garibanların evlerini yıkıyorsunuz. İşte bizim ülkemiz bunlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün örgütleri yağmurda, karda, boranda işte bu ezilmişlere sahip çıkacak. Üç gündür Cumhuriyet Halk Partisi'ni tartışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi işte bu düzen içerisinde ezenlerle ezilenlerin savaşında oradaki ezilenlerin partisidir.
Bravo! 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 Bitti! A K P! Rantçı! A K P! Rantçı! A K P! Rantçı! A K P! Rantçı! A K P!
Rantçı A K P! Caminin duvarını bile yıktı.
Camiyi bile satar o.
Geliyor. Hesabını soracağız bunların size. Saygılar.
Çok sevgili İstanbullular, İstanbul'a kimse aşığım demesin. Hele hele ben aşığım ama başbakan oldum hiç demesin. Çünkü bu aşk ihanetle sonlanıyor. Tayyip Erdoğan'dır
Bravo! Bravo! Bravo!
Bu aşk ne biçim bir aşktır ki eziyetten öte gitmiyor. İstanbul'u, Alibeyköylü tek isteği sıcak evinde, sağlam çatısında, ailesiyle güven içinde yaşamak. Devlet niçin vardır? Yerel yönetim niçin vardır? Güven içinde yaşanacak, anayasal yaşam hakkını tanıyacak, barınma hakkını tanıyacak görevleri yerine getirmek için. Ama A K P ve onun yönettiği iktidar hakkı kendine ve çevresine, zulmü de vatandaşa yapmaktadır.
Bravo!
Birkaç saat sonra, belki birkaç gün sonra kar yağacak. Bu soğukta, bu havada, yıllarca tırnaklarıyla kazıdıkları, emek vererek ev sahibi oldukları varlıklarını başlarına yıkmaya çalışmaktadır.
Üstüne düşeni yerine getirmemekle, yerel yöneticilik ne demektir bilmemekle bu işler yaşanmaktadır. Ama şu gerçek, az kaldı. Bir yıl sonra İstanbullu huzur içinde yaşayacak. İstanbullu rant için değil, kar için değil, cebini ve etrafını zengin etmek için çalışan bir iktidar değil, halk için, halk dostu, halkın yarını için çalışacak Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını Eyüp
Bravo! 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 Bravo!
Bizden şu ki Alibeyköy'lü kardeşlerimden istediğim ve seslendirmek gayretinde olduğum şu. Türkiye'de hukuku, adaleti yerle, yerle bir eden, ayaklar altına koyup kendi hukukunu kurmaya çalışanlardan, zulümü kendi hukukunu haline getirenlerden, ey yurtsever sevgili vatandaşlarım, hep beraber hesap soralım. Burada yaşayan arkadaşlarım gibi çatılarını başımıza yıkmaya çalışan A K P'ye karşı dur diyelim. Yıkmaya çalışmış, işini bilmeden götürülmüş bu süreçte kutsal mekan camilerimiz bile tehlikede. Buranın emniyetini sağlayacak emniyet binası da
Yıkıldı, yıkıldı. Tahliye edildi, tahliye edildi. Kullanılamıyor.
Hayallerinle yürüdün, o hayallerle de gideceksin. Çünkü senin hayallerin artık gerçek olmayacak. Haksızlıkların hesabını sormak, vatandaşımızın şikayetini dinlemek boynumuzun borcu olsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek gündemi var. Halkıyla beraber olmak, haksızlığa karşı direnmek, hakkını aramak ve onlar için gerekirse her türlü mücadelenin içinde omuz omuza el ele olmak. Bunu herkes bilsin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne dil uzatanlar da şunu çok iyi bilsin. Onlar da dili uzatırken siyasetçisi veya hangi meslekte olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi'ne kolay kolay dil uzatılamaz. Biz bu partiyi otel lobilerinde değil, Kuvayi Milliye ruhuyla Kurtuluş Savaşı'nda kurduk. Ve Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir Hiçbir zaman, hiçbir zaman siyasi bir ideoloji ve siyasi bir yürüyüş içerisinde ayrımcılık içinde değildir. Bugün burada eğer elinde sıkıntısı varsa onun yanındadır. Eğer bir avukat haksız yere tutuklandıysa onun yanındadır. Hapiste öğrenci varsa onun yanındadır. Haksız yere tutuklanmış. Cumhuriyet Halk Partisi işsizin yanındadır, köylünün yanındadır, çiftçinin yanındadır, emeklinin, memurun yanındadır. Çünkü onun adı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Herkes Cumhuriyet Halk Partisi için konuşurken dilini aklına kadar uzatsın. Aklını aşan dil uzatmaların gereği nedir? Onu hep beraber yaşarız. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz cümlemize. Yalnız bir şeyden geldim söylemeye. Ben bu kadar zaman sizi sizi zorlukta yaşadım. Ama böyle zorluk hiç yerde görmedim.
Bravo! Bravo!
Konuşacaktım. Benim için yeter. Çok teşekkür ederim. Fırsat verdiniz. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Tutmaktadır.
Kaç tane ev var böyle şu an? Nerede?
Şu anda, şu anda ben tam şu evde yaşamaktayım. Karşıdaki evde. Ve şu anda bizim evimiz oyulmaktadır arkadaşım. Bizim evimiz şu anda altları oyulmaktadır. Şurada kullanılamayacak otuz tane ev var. Hepsine şu denmiştir. Sizin bir yıllık kiranızı vereceğiz. Buradan çekip gidin. Böyle bir şey yok. Hayır efendim, hayır. Bir yıllık kirayla insanların hayatıyla oynayamazsınız. Bu insanlara çık git diyemezsiniz. Burada aynı evde oturan, aynı binada yaşayan kaç tane onlarca insan var. Bunları tek kalemde çıkın, hayatınıza bakın diyemezsiniz. İnsanların hayatlarıyla bu kadar kolay oynayamazsınız. İnsanların hayatlarıyla oynanıyor burada. Ve şu anda burada can tehlikesi var. Buralarda can kaybı yaşanacak. Ve bu hala İsmail Kavuncu, Eyüp Belediye Başkanı izlemektedir. Defalarca dilekçe verdik. Büyükşehir Belediyesi'ne verdik. Eyüpşehir, Eyüp'e verdik. Fakat hiçbir şekilde ilgilenilmemektedir. Gelip vatandaşın yüzüne dahi bakılmamaktadır. Ve vatandaş Eyüp Belediyesi'nden kovulmaktadır. Söyleyeceğim budur.
Böyle gelin.
Çamurları çekin abi, görsünler.
Bu tarafa gelin.
Çamurlardan geçin abi, çamurlardan ne hale çocuklar görürsün.
Gelmiyor musunuz içeriye?
Destek Gelecekler, arkadan gelecekler.
Ama girilmiyor, kapı kapalı oğlum.
Arkadan
Abla, dışarıdan sokağa da...
Evet. Hayır, girmiyor.